Dostlar herkese merhaba. Herkese iyi pazarlar. Ee, akşam saatlerinde sizlerle beraberiz. Ee, biliyorsunuz Cuma günü hafta sonu itibariyle video çekemedik. Şimdi yeni bir analiz ve hisse analiziyle beraber olacağız. Öncelikle bu akşam Astor hissesini inceleyeceğiz. Ee, gerekli argümanları sunduktan sonra teknik analizimize geçeceğiz. Daha sonra hemen arkasından BIST yüz endeksine bakacağız. Bizlere önümüzdeki hafta ne gibi ipuçları verebilir ama biliyorsunuz ki önümüzdeki haftada e, yılın sonu olması itibariyle ne olacak? E, yatay bir piyasada devam ediyor olacağız büyük bir ihtimalle. Gümüşten konuşacağız. Gümüş hemen kısaca zaten anlattığımda pek de bir şey söylemeye gerek yok. Gümüş gerçekten çok yüksek bir hızla yükselmeye, gitmeye devam ediyor. Ta ki hangi seviyeye kadar onları biraz sonra paylaşacağım. Altın arkasından hemen geliyor. Altın size sürekli söylediğim gibi altın iki x ise gümüş dört x, beş x, altı x yukarı doğru gidecek dedik. Gümüş e, hafta sonu itibariyle altın yüzde bir nokta yetmiş civarlarında kapatırken gümüş arkadaşlar yüzde on seviyelerinde kapattı. iki bin yirmi altı rallisinin ilk dönemlerine böylelikle gelmiş olduk. Hemen arkasından Nasdaq, S and P beş yüz piyasalarına şöyle kısaca, kısaca bir bakacağız. Yıl sonlanmadan önce en sonunda da enerji sektöründe oil ile yani akaryakıt ile e, videomuzu sonlandıracağız. Umarım beğeneceğiniz güzel bir video olur. Şimdi arkadaşlar Astor hissesiyle hazırsanız başlayalım. Evet, Astor Türkiye'nin transformatör ve anahtarlama ürünleri alanındaki lider oyuncusu olarak e, gözüküyor biliyorsunuz. iki bin yirmi beş yıl itibariyle stratejik bir dönüşüm sürecinden geçiyor şu anda. Şirketin temel analizi yerel pazardaki daralmayı ihracat odaklı büyüme ve yüksek marjlı ürünlerle dengeleme çabasını ortaya koyuyor. Bunu şimdi niye böyle daralma dedik ve ihracatla bunu kapatmaya çalışıyor dedik. Buna biraz sonra değineceğiz. Şimdi gelin önce finansal performans ve karlılık bölümüne bir bakalım. Şirketin finansal tablolarında miktar bazında artış var arkadaşlar. Enflasyon muhasebesi etkisi de aralarında bir denge söz konusu. Ciro ve net kâra baktığımızda iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında hasılat yirmi iki nokta bir milyar T L olarak gerçekleşiyor. Net dönem karı ise yıllık bazda sınırlı bir artışla beş nokta yetmiş beş milyar T L seviyesine ulaşıyor. Peki marj iyileşmesi var mı? Bakıyoruz ki satış gelirleri T L bazında enflasyon nedeniyle baskılansa da şirketin FAVÖK marjı yüzde otuz, otuz yedi seviyelerine kadar yükseliyor. Bu operasyonel verimliliğin ve katma değerli ürün için e, satışın arttığını gösteriyor bu FAVÖK marjı da yüzde otuz yedi değerinde olması.
E, siparişlerine baktığımızda şirketin elinde yaklaşık yedi yüz seksen altı milyon dolar tutarında birikmiş bir siparişi var. Bu rakamın yüzde seksen üçünü yüksek marjlı güç transformatörleri oluşturuyor ki bu gelecek çeyreklerin gelir için en büyük güvence şu anda. E, ihracat odaklı strateji dedik. Astor iki bin yirmi beş yılında ihracat devine dönüşme yolunda büyük bir adım attı. O da nedir? iki bin yirmi dört sonunda yüzde otuz sekiz olan ihracat payı iki bin yirmi beşin üçüncü çeyreği itibariyle yüzde kırk altı elli bandına yükselerek tarihi zirvesine ulaşıyor. Bu da Astor'un ihracat, e, alanında zıplamak, yükselmek istediğini gösteriyor arkadaşlar. Peki A B D pazarında bölüm nasıl? Kasım iki bin yirmi beşe baktığımızda Amerika merkezi bir şirketle imzalanan bir nokta yedi milyar liralık yaklaşık otuz dokuz adet güç trafosu anlaşması ile şirketin en yüksek karlılığa sahip olan Kuzey Amerika pazarına açıldığının en taze kanadı oluyor ve Amerika pazarında da Astor gözüküyor arkadaşlar. Şirket hedeflerini iki bin yirmi beş yıl sonu için sekiz yüz elli üç milyon dolar, iki bin yirmi altı için ise bir nokta bir milyar dolar olarak ciro kapsamında hedefliyor arkadaşlar. Bu hissedeki fırsatlara baktığımızda küresel enerji altyapısının eskimesi, özellikle Amerika ve Avrupa tarafına bakarsak veri merkezlerinin enerji ihtiyacı ve Ukrayna'nın yeniden yapılanma süreci Astor için devasa bir pazar alanı oluşturuyor. Ayrıca elektrikli araçlar, şarj istasyonu ki Astor Şarj olarak ortaya çıkmaya çalışıyor şu anda projeleri var. Yatırımları ek bir büyüme kanalı olarak gösteriliyor. Risklere baktığımızda yurt içi talebin yüksek faiz ortamı nedeniyle zayıf kalması, ham madde fiyatlarındaki dalgalanmalar ve döviz kurunun enflasyonun altında seyretmesinin e, ihracat rekabetçiliği üzerinde e, baskı oluşturuyor. E, tüm bunlara bakarak özetle baktığımızda Astor Enerji iki bin yirmi beş yılını operasyon olarak başarılı ancak finansal sonuçlarında enflasyon muhasebesi ve makroekonomik koşulların etkisini hisseden bir yapıda geçiriyor arkadaşlar. Güçlü sipariş defteri ve Amerika pazarına giriş hikayesi orta ve uzun vadeli yatırımcılar için temel analiz açısından en güçlü yanlarını oluşturuyor. Astor için e, kısaca baktığımızda bu şekilde. Peki teknik analiz bize neler diyor arkadaşlar, bakalım. Evet, Astor'daki daha önce yaptığımız teknik analizimizdeki desteklerimizin sıkı bir şekilde çalıştığını, buraları güçlü olarak test ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da yüksek bir ivmelenme oluşturmuş. Zaten şu andaki en büyük hedeflerden bir tanesi tekrardan yüz otuz seviyelerine gelmek. iki bin yirmi beş yılı içerisinde muhakkak çok rahatlıkla, özellikle ilk çeyrekte beklediğim kadarıyla yaptığı anlaşmalarda bakarsak iki bin yirmi beş yılı ilk çeyrek, iki, iki bin yirmi altı yılı ilk çeyrek içerisinde yüz otuz seviyelerine rahatlıkla gelecektir arkadaşlar. E, şu andaki günlük mumlara baktığımızda geri çekilmenin doğal olduğunu görüyoruz. Tekrardan da e, yüz on ikiyi test ettiğinde, yüz on sekizden yüz on ikiye gelip test ettiğinde tekrardan Alınabilir. E, daha önce alındıysa da destek olarak marj düşürülebilir arkadaşlar. En önemli bölgelerden bir tanesi şu nokta önemli arkadaşlar. Şurayı çizelim. Şu nokta Astor için, Astor'u takip edenler için yüz yedi ve yüz beş seviyesi önemli olacaktır. Buradan da daha fazla aşağı gitmesini beklemiyorum. Çünkü neden diyecekseniz buradaki yerleri kendisine e, destek yapmış, taban yapmış ve yukarıya doğru emin adımlarla arkadaşlar gidiyor. En fazla buraya düşüşte tekrardan alım yapılabilir. O da yüz on iki T L civarında. Buradan da yükseliş gelebilir. Dediğim gibi dünya e, haberlerinde daralma, savaşta herhangi bir haberle beraber gelebileceği en önemli destek tekrardan burayı test edebilir. Ama buraya ineceğini de düşünmüyorum. Buraya indiğinde, şu noktaya indiğinde kesinlikle takip edilmesi, alınması gereken bir hisse olarak Astor karşımızda duruyor. Astor'u takip edenler ya da etmeyenler buradaki noktalar özellikle dikkat etsinler. Yıl sonu itibariyle yatay piyasayı e, bekliyorum ve şuradaki düşüş bir miktar daha aşağıya gelebilir. yüz on beşlere gelebilir arkadaşlar. Fakat dediğim gibi e, alım noktası yüz on iki nokta beş olarak gözüküyor. Eğer yatayda devam ederse de tekrardan yukarıya önümüzdeki Ocak ayında e, çıkmasını devam edecek ve ilk hedefini de verelim. yüz yirmi üç, bakın şuradaki seviye yüz yirmi üç nokta yediyi almak isteyecektir. Arkasından da diğer hedeflere hep beraber bakarız. Astor için şu andaki planlarımız bu şekilde. Evet dostlar, BIST yüze baktığımızda yatay seyir piyasayı e, esir e, edeceğini söylemiştik ki bu da gayet doğal. E, şuradaki çizdiğimiz, çizdiğimiz destek çok önemli. E, burayı defalarca test ediyor. Önümüzdeki yıldan itibaren de e, Ocak ayı içerisinde on bir bin altı yüz üç seviyesinin yukarıya doğru taşmasını bekliyorum. E, şuradaki seviye işte bu yıl sonuna e, girdiğimizi gösteriyor. Şurayı devam eder. Ederse de ilk destek eğer aşağıya kırarsa on bir bin yüz elli dokuz, buradan da aşağıya gelirse son desteğimiz on bin sekiz yüz yirmi dört, buradan da bunu böyle çizelim arkadaşlar on bin dört yüz on altı. Peki yukarıya kırarsak tekrardan on bir bin dört yüz altmış dokuz seviyelerine geldiğinde kesinlikle artık oyalanmadan on bir bin altı yüz altı seviyelerini görecek ve bu seviye üstünde kalıp yükselişimize böyle devam edeceğiz BIST yüz için. İçerisindeki hisseler de e, yabancı alıcıların da özellikle BOFA'nın tekrardan piyasaya girmesiyle iki bin yirmi altı ayının ilk çeyreğinde özellikle bu yükselişi borsa genelinde bekliyorum arkadaşlar. Borsa genelimizde beklediğimizi tabii ki U S beş yüz, e, beş yüz endeksi, Amerika beş yüz endeksinde de bekleyişler devam ediyor. Burada yapılan e, yüksek yükselen tepeler bizlere işaretin artık buradaki seviyeyi, e, kral seviyesini, yükseklik seviyesini yukarı doğru kıracağını, altı bin dokuz yüz elli dört doların üzerinde seyrinin başlayacağını söylüyor. Eğer ki buradan kırılım düşerse şuradaki likiditelerin hepsini toplamak isteyecektir arkadaşlar. Buradan aldığı güçle tekrardan yukarıya çıkmak isteyecektir. Ama bunun buraya düşüşü de piyasalarda hiç de uygun bir şekilde Amerikan beş yüz endeksinin altı bin dokuz yüz yirmi yedi seviyesi üzerinde kalması, özellikle altı bin dokuz yüz kırk dokuz seviyesi üzerinde kaldıktan sonra dünya genelinde de iyi karşılanacağını düşünüyorum. Fakat buradan tekrardan sert bir tepki yersek buradaki likiditeleri, toplanan birikimleri alarak hızla aşağıya gelebilir düşüncesiyim. Düşüncesindeyim burayı kırarsa. Ama şu gösterdiğim oluşumun dünya genelinde büyük bir kriz ya da e, farklı sorunların ortaya çıkarılması gerektiğini düşünüyorum. Eğer piyasa yapıcılar bunun olmasını istiyorlarsa da o sorunları muhtemelen suni olarak çıkaracaklardır. Ama üzerinde kalmam sayesinde de hedefimizde yedi bin iki yüz yedi bin yüz seviyeleri civarında, e, beş yüz endeksinde. Evet, Dow Jones da yukarıya doğru hareketlerini devam ettiriyor dostlar. E, alttan gelen bu, e, şuradaki, bakın şuradaki trend yükseliş mahiyetinde devam ediyor. Şu anda zirveyi test etmeye çalışıyor ama son gün içerisinde dediğim gibi yıl sonunda özellikle gelmesi sebebiyle de kararsızların oluşturduğu bir mum. Doji mumunu burada görüyoruz arkadaşlar. Muhtemelen eğer e, burayı kıramazsa düşüşlerde geleceği ilk yer Dow Jones'un kırk yedi bin dört yüz kırk bir, daha sonra da belki kırk yedi bin altmış yedi seviyelerine gelecektir. Evet, altın piyasası yükselmeye devam ediyor arkadaşlar. Altın piyasasında beklediğimiz gibi şuradaki çizgi, yani dört bin üç yüz seksen kırılırsa yukarıya doğru gideceğini, bakın şuradaki önceden çizdiğimiz çizgilere de göstermiştik. Ee, şu anda yukarıya doğru gidiyor. Hızlı bir yükseliş var. Gramda da öyle. Tekrardan en sağlıklı alım yerlerinden bir tanesi e, şurayı dört bin üç yüz seksen dört ve arkasından da dört bin iki yüz altmış dört seviyelerinin gelmesini beklerim. Niye derseniz buradaki güçlü bir yükselişten sonra her yükselişinde bir neyi vardır? Tersine backtest'i, bir e, gerilemesi olmalı ki yukarıyı zorlayan gidişat aşağıya doğru desteklerse güçlü olsun. Güçlü olması için de buradaki karların bir miktar realize edilmesi, piyasanın dengeye gelmesi ve tekrardan hazırlığını yaparak yukarıya doğru çıkmasını bekliyorum. Uygun yerlerden küçük miktarlarda altın alımı uygun olacaktır arkadaşlar. Fakat kesinlikle bu e, düzeltmeyi yapmalı, yapmalı ki piyasa dengede, yörüngesinde yukarıya doğru sağlıklı bir şekilde ivmesini sürdürsün. Evet dostlar, gümüş dediğimiz gibi, gümüş uyardığımız gibi yukarılara doğru son günün e, yaptığı atağı görüyorsunuz. Şuradan yetmiş iki dolar iki yüz yetmiş dörtten aldı ve yetmiş dokuzlara kadar çıkarttı.
Tabii bunun e, en büyük haberlerden bir tanesi de Çin artık devlet politikası olarak yurt dışına yapılan gümüş ihracatını kısıtlama kararı aldı. O kısıtlama kararının gelmesiyle beraber gümüşün hızla yukarıya doğru çıktığını gösteriyor, gö- görüyoruz. Asıl soru, soru şu: şöyle bir yükselen yerden arkadaşlar, şuradan gümüş alınır mı? Mantıklı mı? Yoksa bu piyasa böyle sürekli yukarılara doğru hiç durmadan gider mi? Bunun böyle olması tabii ki imkansız. Yukarıda gümüş alanların elinde bir miktar bıraktıktan sonra tekrardan düzeltme yapacak. Şurayı bir çizelim. Şuradaki noktalar çok önemli olacak. seksen dört dolar seviyesi, hemen arkasından seksen yedi ve son noktayı da artık doksanı da test ettikten sonra bu yükselişin geriye doğru yüzde on yüzde on beş seviyesinde kar realize edebileceğini düşünüyorum. Gümüş tutanlar, gümüş almak isteyenler e, dikkat etsinler. Tek petrol tarafına baktığımızda e, elli altı nokta doksan iki seviyesinden bir kapanış görüyoruz. Bakın daha önce çizdiğimiz şuradaki önemli destek, önemli destek şimdi direnç oldu ve o noktayı geçemiyor. Çünkü orada satıcıları bekliyor. Eğer yukarıya doğru çıkacaksa da buradaki planları da o haberlere göre düzenleyeceklerdir. Fakat bizim için şuradaki çizgi çok önemli. elli sekiz kırkın üzerinde kalıcı bir yükselişin, haftalık kapanışla beraber kalıcı bir yükselişin devam edeceğini san-, sanıyorum. Çünkü petrol burada çok e, fiyatı düşük kaldı. Şuradaki mavi seviye olan elli dört nokta doksan altı doları kırdığında da aşağı inecek, test edecek ve düşüş devam ede-, edecek. Hatta buradaki düşüşte gelirse otuz beş, e, otuz ve yirmi dolarları da konuşuyor olacağız arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. E, beğenmeyi lütfen unutmayın. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.